Ali Rıza, sende çimento var mı?
Al al. Ne burada?
Bu suyu nereden alıyor burası? Bunları kale şey yapalım bunlardan. Şimdi 2019'da bir Uğurlu köyümüzde bir afet oldu. Büyük bir sel şey oldu.
Doğru. Felaket oldu.
Sel felaketi oldu. Şimdi o selden bizim zaten köy biliyorsunuz yani dere yatağına biraz uzak ama yukarıdan gelen sel bu camimize vurdu.
He, bu cami.
Bu caminin içine vurdu. Bu caminin altına girdi. Tahtaların altına girdi. Bu sene de bereketli bir sezon yaşadık. Yani 1 metreye yakın bir kar yağışı oldu. O karla beraber o zaten daha önceden tetiklemiş olan suyla beraber döşemelerimiz çürüdü, halılarımız da çürüdü.
Döşemeler çürüdü.
Cami yukarıdan akıtmaya başladı yani. Bayağı bir küllet şey var. Zaten bizim tarihi camimiz var orada yani bir küllet şeyimiz var, uğraşıyoruz. Yani bir de burada uğraşıyoruz. Bir de şimdi içeride şimdi 7 aydan beri imam da yok. İmam da alamıyoruz.
İmam da yok.
İmam da yok şimdi işte köylüler geliyoruz gidiyoruz yani devamlı bir kişi camide bir imam olup ilgilenmiş olsaydı en azından bizi uyarırdı, biz şey yapardı. Biz zaten yani bütün varımızı gücümüzü camilerde, muhtarın işi nedir? Camiyle sudur, yoldur yani. Biz camimizi takip ediyoruz ama gücümüz yetmiyor yani.
Evet. Gücümüz yetmiyor. Peki bundan sonraki aşamada ne, yani hayırseverlerden bir yardım talep edeceksiniz.
Ya hayırseverlerden yardım talep ediyoruz. Devletimize, işte kaymakamımıza başvurduk işte. O da dedi ki işte dedi bir müftülüğümüzü aradı.
Evet.
Müftü de dedi size dedi bir cuma günü veririm dedi. Müftü Bey, Ramazan geliyor. Bizim oruç imamımız yok.
Evet.
Camiye ben elimden geldiği kadar bu çalışmaları yapıyorum. Ama siz de bunu ne kadar önce verirseniz ben o kadar tadilatı erken yaparım yani. Geçen cuma Ramazan bayramı kılamadık.
Kurban Bayramı kılamadık.
Geçen yıl.
Geçen yıl korona dolayısıyla dolayısıyla. Yani şimdi bu sene de bu Ramazan'da en azından yani belirli bir mesafede ibadetimizi yapmak istiyoruz yani. Ama imamımız yok. Camimiz bu halde, yetiştiremiyoruz. Gücüm yok. Elimdeki gücümü yapıyor. Köy konağımız vardı. Orayı yaptırdım. Orayı restore yaptırdım. Yani bu afattan dolayı devletimizden yardım bekliyorum ya. Diyanet'ten yardım bekliyorum. İl müftülüğünden yardım bekliyorum yani.
Evet.
Bize yardım etsinler yani. En azından bir hayırsever de görür de işte bu şeyden bize telefonlar, bağlantılarla yani ne bileyim yani ya. Yani yok, köylü bitmiş. Köylünün gücü yok yani.